Beni bırakmaya mı geldiniz?
Pek ümitlisin.
Hamlelerini yapmışlardır.
Yaptılar. Borsada devletimin, milletimin parasını çalmaya kalktılar.
Bu daha ilki. Beni vermezseniz daha fenaları da olacak. Yiyecek ekmek bulamayan esnaf saraya saldıracak.
Bizi parayla mı korkutuyorsunuz? Bu millet kuru ekmek yer, namerde boyun eğmez. Bizi açlıkla mı tehdit ediyorsunuz? Aç kalıp karnına taş bağlayan peygamberin ümmetiyiz. Yoldan çıkmaz, boyun eğmez.
Milletinize güveniyorsunuz. Doğru, yiğit, fedakar bir Osmanlı var arkanızda. Ama gün gelecek, kafası bulananlar arkanızda durmayacak. Sultan Abdülhamid.
Aslında boynuna yağlı ilmeği geçirip bir an evvel bu işi bitirip seni susturabilirim. Şimdi, şu anda. Lakin konuşacaksın. Bana anlatacakların var. Sen kimsin? Vazifen ne? Seni kimler ne ile vazifelendirdi? Anlat!
Öğrenecekleriniz akıbetinizi değiştirmeyecek. Bunun için rahatça anlatabilirim. Beni yeni dünya nizamını kurmak için seçtiler. İmparatorluklar devri bitiyor. Önce Rusya İmparatorluğu yıkılacak, sonra Osmanlı.
Rus İmparatorluğu'nda da böyle kalleşçe mi iş çeviriyorsunuz?
Yo, hayır. Neticede onlar Hristiyan. Orada şiddet yok şimdilik. Sadece işçileri harekete geçirdik. on beş yıla kadar işçilerin sırtında yeni bir Rusya kurulacak. Ama bu sefer komünist, dinsiz bir düzen olacak. Ardından da Osmanlı yıkılacak.
Rusya'da işçilerle, Peki Osmanlı'yı yıkmanın rüyasını kimle görüyorsunuz?
Burası garip. İşçiler, köylüler ezilmemiş. Onlarla iş yapamayız.
Bizim dinimiz işçinin hakkını alnının teri kurumadan ver der.
İşte bu yüzden aynı plan size sökmüyor. Ama emin olun, Osmanlı içinde güzel fikirlerimiz var.
Ben var olduğum sürece sadece fikir olarak kalacak inşallah. Bunu anladığınız gün zaten yenilgiyi kabul etmiş olacaksınız.